Uluslararası pazarlarda rekabet edebilecek, milyar dolarlık değerlemeye ulaşabilecek girişimleri teşvik etmek için Bilişimin Yıldızları programını oluşturduk. Araştırma, geliştirme yoğun, yüksek teknolojili, yüksek katma değerli sektörlerdeki firmaları destekleyerek bilişim hizmetleri ihracatının tabana yayılmasına yönelik mekanizmalar geliştirdik. Geçtiğimiz yıl ihracatının 2,5 milyar doları bulması beklenen bilişim sektöründe 2023 hedefimizi 5 milyar dolar olarak belirledik. İhracatımızı artırmak amacıyla 2022'nin Ağustos ve Eylül aylarında verdiğimiz destekler kapsamında mal ve hizmet ihracatlarımızla 4,5 milyar liranın üzerinde ödeme yaptık. Bu desteklere ilişkin 2023 yılı bütçemizi de 10,3 milyar liraya çıkardık. Dünyanın önemli sektörlerinden birinde faaliyet gösteren teknik müşavirlik firmalarımızı mevcut desteklerle güçlendirmeyi sürdüreceğiz. Ayrıca müteahhitlik firmalarımızın yurt dışında daha fazla proje üstlenebilmelerini sağlamak için karşılaştıkları sorunların çözümüne yönelik ticari diplomasi faaliyetlerimizi de artıracağız. Küresel siyasi ve ekonomik krizlere duyarlı bir sektör olmasına rağmen yurt dışı müteahhitlerimiz sürekli yeni pazarlar bularak yıllık performanslarını 15-20 milyar dolar seviyesinde tutmayı başardı. Müteahhitlerimizin geçtiğimiz seneyi yaklaşık 18 milyar dolarlık projeyle kapatacakları öngörülüyor. Sektörün 2023 yılında 20 milyar doların üzerinde bir proje büyüklüğüne ulaşmasını bekliyoruz. Tanıtımını 2022'nin Temmuz ayında yaptığımız Uzak Ülkeler stratejimizle ihracatımızın menzilini 4744 kilometreye çıkardık. Strateji kapsamındaki ülkelere ihracatımızı 80 milyar dolara yükseltmek için de 328 eylemi kapsayan bir planı uygulamaya koyduk. Ticaretin en kolay ve en güvenli yapıldığı ülke olma vizyonumuz ışığında dış ticarette tercih edilebilirliği artırmak istiyoruz. Bunun için ihracat işlemlerimizi daha hızlı, etkin ve verimli hale getiriyor, gümrük işlemlerini ve lojistik süreçlerini iyileştiriyor, kaçakçılıkla daha etkin mücadeleyi sağlayacak modernizasyon çalışmaları yürütüyoruz. Seri üretime geçen Özellikle geçen yıl başladığımız ilk yerli ve milli X-ray araç ve konteyner tarama sistemimizi İzmir Alsancak Limanı'nda faaliyete aldık. Milli imkanlarla ürettiğimiz bu sistemi ilk aşamada gümrük kapılarında yaygınlaştıracak, daha sonra da ihtiyaç duyan diğer kurumlarımızın istifadesine sunacağız. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi sizlere geçtiğimiz yıl ne söz vermişsek hepsini de hayata geçirdik. Hatta bununla da yetinmeyip ortaya çıkan ihtiyaçlara ve değişen şartlara göre yeni projeleri devreye aldık. Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz sözüne uygun şekilde lafla değil icraatla milletimizin ve sizlerin huzuruna çıkıyoruz. Emanetini üstlendiğimiz her iş gibi ihracatımızı geliştirmek için de bıkmadan, usanmadan, gece gündüz demeden azimle, gayretle, samimiyetle çalışıyoruz. Pek çok tarihi dönüm noktasının sembolü olan 2023'te Türkiye Yüzyılı için milletimizden son defa seçime geliyoruz ya, onun için söylüyorum. Bir destek isterken işte bu hissiyatla hareket ediyoruz. Türkiye Yüzyılını açıklarken ne dedik? Doğu ey güneş, üstümüze dök ışıklarını. Dağılsın bulutlar, mazlumlar söylesin şarkılarını. Başlasın Türkiye Yüzyılı. Yarın değil, hemen şimdi. Evet, 2023'te güçlü bir Türkiye için, güçlü bir ekonomi için, ülkemizi müreffeh yarınlara taşımak için, pek çok yeni projeyle ihracatımızı artırmak için beraber çalışacağız. Bu mücadeleyi de yarın değil, hemen şimdi anlayışıyla vereceğiz. Demokrasi ve kalkınma atılımlarımızın tamamı gibi Türkiye Yüzyılı'nı da milletimizin gönülden benimseyerek zirveye taşıyacağından şüphe duymuyorum. Rabbim yolumuzu ve bahtımızı açık etsin diyorum.
Geçtiğimiz yıl elde ettiğimiz tarihimizin en yüksek ihracat rakamının ülkemize, milletimize ve sizlere tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Üzerinde Made in Türkiye yazan ürünleri zorlu şartlara rağmen dünyanın dört bir yanına fedakarca ulaştıran tüm ihracatçılarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Ticaret Bakanlığımızı, Türkiye İhracatçılar Meclisimizi, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulumuzu, ticaretimizin artırılması için azimle çalışan herkesi tebrik ediyorum. Bu güzel organizasyonda emeği geçen herkesi ayrıca kutluyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından dolayı çok teşekkür ediyoruz efendim. Yüksek müsaadelerinizle sahnede sizi bir müddet daha ağırlamak isteriz. Sayın Cumhurbaşkanımıza ihracat ailemiz adına bugünün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş ve Tim Başkanımız Sayın Mustafa Gültepe'yi bir kez daha alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar.